Ha, şimdi çekti. Merhaba. Bugün buraya geldik aşkımla. FETHİYE.
Hello, merhaba.
Aşkım.
<laughs> Hadi gidelim.
Aşkım beni gezdiriyor yine. Aşkım da olmasa zaten ne olacak ya?
Şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi Kayaköy'e gideceğiz. Ee, beni Kayaköy'e götürecek. Benim Fethiye'nin içinde.
Hadi o zaman şöyle yapalım. Bu vlogu uzun çekelim, bunu atayım ben.
Tamam. <laughs>
Kayaköy ve taş taş mezarları e, vlogu olsun.
Kayaköy. Evet. Çık sen şimdi şöyle seni çekeyim.
Çek bakalım.
Çok uzak. <laughs>
Ah, en sevdiğim.
Değil mi? Oh wow. Hmm.
İyi oldu. Ha, Ölüdeniz altı kilometre diyor amca.
Ee, ben bunu merak ediyorum.
Gemiler Adası. Bak giriş şuraya. Aa, kapalı mı? Yok, açık. Gel gel şimdi marketten bir şeyler alalım da kurumayalım içeride.
Alak değil, alalım.
Alalım, pardon.
Evet, anlat.
Şimdi müze kartı yanında olmayanlar için de müze kartının uygulamasını indirip şuradan kare kodunuzu oluşturup girebilirsiniz böyle yerlere.
Şuradan okutuyoruz değil mi?
Bir kere altmış lira para verip tabi bir sene boyunca müze kartı kullanabiliyorsunuz.
Evet. Şimdi buraya gelirseniz buradan biraz özellikle şu yerdeki taşlardan Cumalı Kızık hissi alabilirsiniz. Çünkü çok fazla yukarı çıkıyorsunuz ve taşlı.
Bir özelliğimden de bahsetsene. Tarihi yerlerde sigara içme olayı.
Hayır canım, sosyal medyaya atacağız bunu.
Bırak beni linçlesinler, önemli değil.
Hayır. Linçleme değil, ban yeriz.
Aşkım, insanlar zorbalığı seviyorlar.
Ya saçmalama.
Nazikliği değil, insanlar artık zorbalık seviyor. Ve ben bunun için yaratılmış gibiyim.
Ah, bağcığım çözüldü. Şunu bağlayıversen aşkım.
Çekmeyeceksen bağlayayım. Bu anı çekmeyeceksen bağlayabilirim.
Yok, çekmiyor. Yok yok. Estağfurullah. Çeker mi?
Arkadaşlarım. Arkadaş. Bip.
Sus. Aşkım.
Doğru yol yazıyor.
Kaleden hemen şuradan şu an çıkılıyor kaleye.
Aa, okey. Okey.
Tamam.
İyi gezmeler. Zaten şurada bir...
Teşekkürler.
Daha önce geldim, kayboldum biliyor musun abla burada?
Ha, doğru.
<laughs> Daha öteki taraftan çıktım, araç burada kaldı.
Hemencik şöyle gidin, şöyle sağdan yukarıya çıkıyorsun.
Buradan böyle devam ediyoruz.
Tamam.
Şurada büyük kiliseyle karşılaşıyorsun zaten.
Tamam, sağ ol.
Tamam.
İyi gezmeler.
<laughs> Bye bye.
Ee, gördün mü aşkım? Burası bizim eski köy. Burası bizim eski köy.
Here no any identification. How can they find uh, no any
Arkadaşlar benim İngilizcem olmadığı için ben konuşamıyorum maalesef.
<laughs> Valla I don't know yani. How can they find it but
Burası kapalı. Ee, sağdan mı demişti kadın?
ha? S e, sağdan yap.
İşim var.
Ulan ben... Ha.
Eşi neredeymiş?
Şu anda varmış. Onlar başka yeri geziyorlarmış. China, right?
Yeah.
Gezmeye devam ediyoruz biz ama beni sattılar şu arkada ikisi.
But I'm now work at uh, Saudi.
Bir tanesi geldi işte bir şeyler soruyor falan filan.
Near here.
Ben de İngilizce bilmediğim için konuşmuyorum.
Four hour plane.
Muhatap olmuyorum şu an onlarla. Bu videoyu <laughs> izlediği zaman üzülür inşallah.
Saudi Arabia. Yeah.
Bak.
You went to Saudi Arabia before?
Yeah, I work here.
Ha, here.
Daha önce bir keresinde ben buraya geldiğimde kaybolmuştum.
Yes.
Yani çok büyük bir yer ve şey çok karmaşık yani, böyle bir yerde tabela olmadığı için, bir şey olmadığı için.
Uh, I T engineer.
Ben de senin hakkında konuşuyordum. Beni sattığını söylüyordum da.
Hayır aşkım, sen beni satıyorsun ya.
Bunlar İngilizce konuştu.
Beni muhatap edip durma.
Beni dışladılar. Irkçılık yapıyorlar.
Kime?
Bana.
Aşkım sen benim erkek olarak alman lazım. Başımdan almıyorsun. Bir İngilizce bilmiyor olabilirsin ama elinden geldiği kadar translate kullanabilirsin.
Siktir, siktir git mi diyeyim adama, ne diyeyim.
Suudi Arabistan'da çalışıyormuş o.
Ha.
Do you know Arabic?
Uh, a little. Just uh, uh, salam.
Salam.
Şu an bir yere gidiyorum ama nereye gittiğim hakkında
Salam. Ha. Salam
Salam, you
hiçbir fikrim yok.
aleyküm.
know.
Salam aleyküm.
Böyle rastgele gidiyorum yani. İnşallah bir çıkış falan buluruz.
Yeah, salam alaikum. Ni hao.
Hani girdiğimiz yeri bulmayı bırak, bir çıkış bulursak iyi.
That's meaning hello.
Burası bayağı büyük. Böyle devam ediyor bu tarafa doğru.
Aha, yeah, I know, I know.
Hala.
Bu muhabbet canımı sıkmaya
İnşallah.
Uh.
başladı.
We use inşallah.
<laughs> Büyük ihtimal bir dahaki kaydı açtığımda adam yanımızda olmayacak. Büyük ihtimal aşağıdan onu kapsedip göndereceğim.
eighty percent.
Şimdi bu yokuşu böyle tamamen çıkıp en tepeye ulaşacağız. Arkası Gemiler Adası. Ve ben yeni bir karar aldım. Bu lavuk hala arkada görüyorsunuz. Çünkü senin yüzünden değil, ben başka bir şey söyleyeceğim zaten.
Bitmiyor.
Rehberlik yapıp buradan çıkışta ondan bir rehberlik ücreti <laughs> almayı düşünüyorum. Yok zaten nezaketen kendi verir diye tahmin ediyorum ya.
Ben zan, san, zannetmiyorum.
Vermezse ben söyledim zaten, gaps ederim onu aşağıda. O yüzden gö- göndermekten vazgeçtim. Bizimle beraber dolaşsın.
Aşkım para falan istemiyorum, gitsin.
Ya işin şakası tabii de. Onar yirmişer dolar. Fena olmaz yani. Şimdi biz buraya bayağı bir çıkacağız.
Bunlar para birimi de doların önünde iyi değil bu arada benim.
Burası biraz yüksek, bayağı bir tırmanacağız burada.
Bunlar da aynı bizim. Ama bu ben ben manzarayı.
Biraz daha çıkacağız.
Gel.
Az bir şey kaldı.
Ya adını sorsam.
Felaket yoruldum. Ben muhatap olmak istemiyorum. Ben şu an Türkçe'yi zor konuşuyorum, İngilizce hiç konuşamam. Evet, o ulaşmak istediğimiz bayrağa ulaştık. Burası komple Kayaköy ayaklarının altında. Şurada ufak kulübe tarzı bir şey var. Şimdi içinde göstereceğim size. Burası Gemiler Adası. Şunun içini gösterelim mi?
Ne?
İçini.
Girebiliyor musun?
Aha. Şimdi içini göstereceğiz size. İçinde de bir şey yok da. Görmüş olun. Yok, inerken daha kolay. <clears throat> Devam et, devam et. Evet, şöyle ufak bir kapısı var. Burası bayağı güzel bir yer ya.
İyi çıktın, aferin. Terledin değil mi?
Ve oh.
Vallahi biz de öyle.
Buralar bayağı tarihi yerler. Tam olarak yıl falan bilmiyorum ama
Şu içinden saklanalım mı?
Ha?
Saklanalım mı içinden?
Saklanalım. Şuraya bir cam yaptırsak, şuralara cam koysak, bir kapı koysak burası bizim evimiz olabilir.
Olur.
Ha?
Olur. Olur.
Uf, yoruldun mu?
Evet.
Mesela arkamızdan soluyoruz. <laughs> Bayağı böyle güzel deniz manzaralı bir yer. Evet, bu yakışıklı da bize yardım etti, değil mi? Diğer tarafı bulalım diye. Ha?
He.
Merhaba de.
Merhaba.
Adın ne?
Efe.
Efe. Kaç yaşındasın?
Beş.
İlk defa mı geldin buraya?
Hayır. Daha önce çok geldim.
Beğendin değil mi? Güzel.
Alabiliriz ama.
Al al elma da al.
Hadi bakalım bize o portakalı.
Çakın var mı yanında?
Çakım yok.
Ceviz.
Abla vallahi iki tane alsam iyi olur ya. Çok teşekkür ederim.
Al şunu da alın kırın.
Vallahi ben ceviz hiç sevmiyorum ona göre.
Kız yiyin işte kız.
<laughs> Sağ olasın
<laughs> Tamam.
Fındık çekirdek de var.
abla.
Oo.
Abi teşekkür ederiz. Bizde de var. Fıstık yer misin?
Go there.
Evet, bu arkadaşı gezdirmeye devam ediyoruz daha.
Oraya gidelim.
Different, right?
Oraya gidemez. Aynen, aynen.
Different.
Aa,
Yol yok, o yol yok.
Aa, yol yok mu oraya? Tamam.
Ama şu ayak ama
Mutlaka vardı da biz daha keşfedemedik.
Öyle diyelim.
Ha.
Ben
ama
Oh no, thank you, thank you.
de.
ama işte ama isterseniz o ağaçların arasından dolana dolana
Thank you. Um, no, no, no. Thank you so much.
Allah.
çıkarız.
Ay ama çok zordur ya.
Sen çıkar mısın oradan?
Ben çıkarım.
Ya sen çıkarsın canım.
Vay. <laughs> Ama sendeki enerji bizde yok işte o kadar. <laughs>
Ya.
Thank you. Thank you.
Al al. Take take it take.
No, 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 no need. Are you?
Sıcak kanlıyız de.
Mm.
Kaç yaşın?
Hello.
Ya seni yiyeceğim. Kaç yaşındasın diyor.
What's your name?
Efe kaç yaşındasın diyor Efe.
What's your name? Name?
Your name?
Name?
Five.
Five year.
Name name.
Ah, five year old. We know.
Efe adını söyle. Adını söyle ablacığım.
Efe de. My name is Efe.
My name is Efe.
Efe.
Ah, nice to see you. <laughs>
Memnun oldum diyor. Sen de de. Nice to meet you de.
Nice to meet you.
<laughs>
Sen kaç yaşındasın de. How old are you de. Söyle. How old are you de. Efe.
Daha anaokuluna yeni gidiyorsun.
Boş ver. Boş ver bırak ya. Boş ver bırak.
Yiyeceğim çocuğu ya. Bye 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 diyor.
Efe görüşürüz. Bay bay de.
Goodbye.
Goodbye.
Bye.
<laughs> Efe goodbye.
Şapşal. Bye bye.
<laughs>
Bye.
Goodbye. <laughs>
Şurada mağaralar var.
Oh, yeah.
Şurada.
Açtım.
Önceden bizim dedemin kökü orada yaşıyormuş. Efendim? Demedim yani.
Hayır atlıyordu.
Evet Efe Efe manitama yavşadı. <laughs> Kula, kulağına gül taktık onun. <laughs> Allah.
At.
Hadi gel. Cheese. Bizim grup gitgide kalabalıklaşıyor. Şimdi gruba bir tane de kedi dahil oldu. Bir arkadaş daha var.
Evet.
Bu yola iki kişi çıkmıştık. Şu anda dört kişiyiz. Bir tanesi kıta, kıta olarak da çok farklı yerden. Şimdi yukarıdan indik. Aşağıya doğru, çıkışa doğru gidiyoruz. Şöyle önce yukarıdan gösterdiğim evlerin olduğu yerlerden geçiyoruz.
Biraz sinir.
Ya hepsi aynı olduğu için her yerde kayıt almıyorum. Hepsi aynı.
Evet ya.
Yani bildiğiniz önceden taş evlerin olduğu bir köy.
Water.
Aha, water. Natural water.
Bu da bizle beraber. Arada bir satıyor, uzaklaşıyor, sonra gene yaklaşıyor, anlamadım. Şurası girdiğimiz yer. Şu tarafta bir yerde. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Hava da biraz karardı, değişti. Biz çıkarken biraz güneşliydi, iyiydi.
Fethiye'yi götürmek istiyorum.
Nereye?
Yani ben seni götürmüş olmuyorum. Sen beni götürmüş oluyorsun ama ben seni aşı koyuna. Çok güzel.
Aşı koyu mu?
Evet.
Nerede orası ya?
Sarıgerme'nin orada.
Aşıklar koyu mu?
Aşı.
Aşık. Yollar da düz olmadığı için bayağı yoruyor bizi.
In this way.
Aa, bu da, bu yol mu aşkım? Buradan mı?
Ha, ha, buradan.
Aha, that way, that way.
Asıl rehber benim burada. <laughs>
Turistleri oraya götürmüştük. Oralara, lezzetlere götürmüştük. Yiyoruz aşkım.
Evet, dediğim gibi böyle gezme meraklısı olan insanlar varsa bizim gibi böyle gezmeyi seven, müze, bize katılmasın.
Bize katılabilir.
<laughs> Müze kartını alıyorsunuz abicim. altmış lira bir şey zaten.
Aynen. Mobilden de yapabilir.
üç yüz altmış gün boyunca, yani bir sene boyunca kullanım hakkı var. Bedava abi, biz yani müzelere hep giriyoruz. Güzel oluyor. Her gelişte kapıda ödemek varken farklı farklı sürekli sürekli.
Yani. Aynen.
Bir kere al uygulamasını indir, kartı taşımana da gerek yok. Telefonu taşımıyor musun? Zaten sürekli telefon taşıyorsun. Kare kodunu oluştur, okut gir.
Aynen.
Geldiğimiz yer bayağı şurada kaldı. Yukarıdaydı. Burası müzenin girişi. Biz de şu anda çıkış yaptık sonunda. Bitir. Sakin ol dostum. Hey man. Bu arada şimdi ben e, geziyle alakalı video attım ama arada şey de gelecek yani motovlog videoları falan filan da bilginize duyurulur yani. Bir şey demek istiyor musun?
Yok aşkım.
Artık bir daha aşağı inince açarız.
Evet, yoruldum.
Hadi bay hadi bay bay de.
Bay bay.
<laughs> Burası da Fethiye'nin neresi?
Aşıklar Tepesi.
Deniz manzaralı falan filan. Kapanışı burada yapalım artık o zaman.
Yapalım aşkım.
Abone olun falan filan hikayelerini geçeceğim. <laughs> Çünkü daha
Ya biz şu an ne olarak atıyoruz biliyor musun?
neyse, siz gene de olun izlerseniz.
An anı olarak atıyoruz şu an biz ya.
Tabii ana olarak. İzlerseniz de abone olup like atarsınız falan filan yaparsınız bir şekilde yorumlar falan filan.
Evet. Evet.
Çok iyisiniz, yakışıyorsunuz vesaire. Onun haricinde başka benim diyeceğim bir şey yok. Senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok aşkım. Çok ses var. Yok aşkım, teşekkür ederim.
Şimdilik Fethiye vlogumuz bu kadardı.
Evet.
Herkese görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.